Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda Opuntia familyası ile birlikteyiz. Bugün Opuntia çeşitlerini inceleyeceğiz. Çiçek serisine devam ediyoruz. Başından söyleyeyim, merak ettiğiniz çiçekler varsa bahçemin olduğu videoyu sağ tarafa ekliyorum. Oradan beğendiğiniz çiçeklerin anlatımını bildiğim kadarını anlatmak isterim. Ben de sonuçta bilirkişi değilim. Tecrübelerimi aktarıyorum burada. Karşınızda opuntialarım var. Yerel olarak tavşan kaktüsü olarak biliniyor. Beyaz cinsli olan, bu sarı dikenli olan, bu kaynana dili olarak biliniyor. Ve bu Opuntia Monacantha mı öyle bir şeydi. Şu an <laughs> gerçekten hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Opuntialar çok kolay çoğaltılabilen bitkiler. Buradan herhangi kopardığınız bir dalı diyeyim. Şuraya diktiğinizde, bakın ben diktim, görüyor musunuz? Evet. <laughs> Görüyorsunuz. Diktiğinizde çok kolaylıkla büyütebilirsiniz. Hemen toprağa tutunur. Ve eğer büyümesini mesela hızlı büyüyüp hızlı yavru vermesini istiyorsanız kesinlikle küçük topraklara dikmelisiniz. Önce toprağı doldurur, sonrasında yavrular vermeye başlar. Şu an bir misafir <laughs> geldi. Çitozcuğum, kızım. Evet, Çitoz geldi, süper. Şu kız, konuşamıyorum, heyecanlandım. Sarı dikenli olan büyük bir saksıya dikmiştim. Evet Çitoz, seni alalım sağdan. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Şimdi tamam, devam edelim. Konumuza geri dönelim. Kusura bakmayın, heyecan yaptım Çitoz'u görünce. Şu sarı dikenli olan büyük bir saksıya dikmiştim ve köklerini sarmayı bekledi ve yeni yavrular verdi. Şu yeni yavru, üstündeki yeni yavru, burada yeni iki tane daha yavrusu var vesaire. Çok hızlı büyüyebilen bir kaktüs cinsi. Bunları mesela ben bir dışarıda bir çiçekçinin böyle yan tarafına ektiği topraktan almıştım ve gerçekten çok iyi, hani gerçekten teşekkür ederim o hanıma da. Hızlıca böyle batırdığın yerde çoğalttım. Hani bu opuntialar, tavşan kaktüsler sizi çok memnun eder anlayacağınız. Kesinlikle güneş seviyor. Güneş sevmeyen yerde çok cılız uzar. Eğer benim kaktüsüm cılız uzuyor diyorsanız kesinlikle o güneş görmediğindendir. Ne kadar çok güneş görürse o kadar devasallaşır.
Suyu sever. Günlük diyorum. Haftada ben drenajlı toprak kullanıyorum. Kesinlikle drenajlı toprak öneririm. Hatta ben yorumlarda link bırakayım size. Toprak linki. Çok sevdiğim, tüm çiçeklerimde kullandığım, maşallah diyeyim. Bütün çiçeklerimi coşturan bir kumum var. Kesinlikle öneririm o kumu kullanmanızı. Ve o kumu kullandığınızda her hafta böyle daldırma yöntemini de kullanabilirsiniz. Ya da direkt bir bardak su dökebilirsiniz de boyutlara göre. Çok su sever. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çoğaltma, bakım, büyütme gibi konulara değindik. Şöyle çiçeklerimi yakından da göstereyim. İnşallah bunu kurtaracağız. Böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çitoz, ben ve eşimi daha çok güzel videolar çekmemiz için takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.